Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kuzenimle birlikte arkadaşlar, önceki videolarda söylediğim yapı videosu geldi arkadaşlar. Bu gördüğünüz yapı videosu. <laughs>
<laughs> Çok açıklayıcı.
Teşekkürler. İşte böyle odalarımız var arkadaşlar. Biz yaptık. Böyle güzel olsun diye başlamıştık. Böyle diyalarımız falan da var böyle. Ne chest'te işte bir şeyler falan. Kendi eşyalarımız falan var. Normal şeyler. Onun içerisinde de onun eşyaları var. Burada Nether portalı var. Sonra burada enchant odası. Bu arada dia setim. Ama büyüsüz. Neyse. Burada bir tane çok eskiden yaptığımız tarla var. Tarla var. Tarla var. Tarladan sonra ne var? Chest odamız var bir tane arkadaşlar burada. Bayağı büyük bir chest odası. Her şeyi ona göre sıralamıştık.
Diamond zırh yaptım kendime.
Tamam. Arkadaşlar burada sınırsız su kaynağımız var. Bu arada ben kendi odama da şey yaptım. Banyo. Burası böyle bir şey. Güzel bir şey ama seviyorum ben. Ama buradan biraz çıkmak zor oluyor. Çıktım. Böyle yatak, bu bayağıdır oynamadığımız için yataklar falan renksiz.
Ben biraz dışarı çıkacağım.
Anvil falan var. Başka ne var ya bizde? Başka bir şey yok. Ha, yukarıyı göstermedim. Yukarısı da böyle yukarı camla koydum ki gündüzken ışık falan şey yap, ışık gelsin, daha aydınlık olsun diye. Sen yarı diye şeysin, atayım diye sana.
Yok, var. Kendim istemedim.
Yaptığına bak ya. Bari pantolonunla şeye bas yapsaydın. İşte arkadaşlar burada hendek var bir tane. Creeper patlayacak ha.
Hayır. Patlamayacak, ben onu öldürüyorum şu an.
İşte burada şey var arkadaşlar.
Evet.
Hendek var.
Barut. Barut.
Öyle.
O sen misin ha?
Bu benim de şurada bir şey gördüm ben. Ne o? Skeleton. At, bir ok atar mısın abi? İşte bir vurma ona. İşleyecek mi? İşlemedi onu. Tek attı. Çift atmış olabilir. Diyala bak şimdi ne yapacağım. Voli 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 voli. Dia şov. Nasıl yapıyorlardı lan? Dur bakayım.
Ha, zombi. Zombileri ben istiyorum.
Lan vurmayın bana. Kim vuruyor?
Zombiler.
Lan.
Geldim.
Aa, diyaları bir yerde kalmaz.
Ben aldım onları.
Hayır.
Beni yakma amacını anla... Aa sakın! Sakın ha! Yemin ederim yakarım.
Neyi yakacaksın?
Diamondlarını.
Sen benim diyalarımı mı yakacaksın lan? Bir daha 8 tane daha var bende, merak etme sen. Suya atlamayı düşünüyor musun?
İnemedim ki senin yüzünden.
Ev benim.
Ev senin mi? Excuse me?
Tamam şaka yaptım. Vay işte. Arkadaşlar oh, yukarısı çok kötü.
Peki
Kapıyı niye açık bırakıyorsun? Setli metli zombiler gelmiş. Geber ya.
biz bu portalı niye hiç kullanmıyoruz?
Lan hala geliyorlar.
Sen öyle dur, ben burada beklerim.
İki kalbim var lan.
Niye? Öleceğim birazdan. Niye?
Öldün mü?
Hayır. Ne oldu?
Yalnız şey. Böyle fırınlar var. Anvil, crafting table. Nether'a gittik. Nether'a gidelim gel.
Dur canım az ya. Bekle bir saniye.
Ben ya yemek ye.
Yiyeceğim.
Gel atayım biraz.
Aa var mı sende?
Bende 48 tane biftek var.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ben orada iki tane tavuğun pişmesini beklerken ağaç oldum.
Al. 24'ü.
Tamam. Döş bu ne be?
Allahu Ekber, ben daldım Nether'a. Sen gelsene.
Aferin böyle devam et. <laughs>
Ya gelsene, diye atarım bak. Aa, bak bak bak, sen git, sen git o diğer portalın oraya git, bak şimdi ben ne yapacağım, sana bir şey göstereceğim.
Ben girdim. Tamam.
Kaç tane diya geldi?
64.
Ben şimdi portala diya attım.
Sen de aa madene iyi gittiydik ama biz ha.
Şey bak bak.
Çektin mi sen onu madeni?
Yok.
Hadi.
Demir atıyorum bak, iki tane demir gelebilir. Attım. Portaldan geçiyor.
Bir tane geldi.
Sen de at, sen de at, sen de at.
Tamam diamondları atıyorum.
Ya diamondları atma, demiri at, demiri.
Bir tane geldi zaten ha.
Onu da at.
Kendim giriyordum dur.
Lan girme girme.
Girmiyorum ki.
Demiri at, demiri.
Attım.
Gelmedi. Geldi. Bir tane ama. Neyse ben geleyim oraya da gel.
Ben geziyorum.
Geliyorum, dur dur.
Sen bu amcalara bir kere dalaştıydın.
He dur gel dalaşak şunlara da biraz. Gel kanki. Gelin. Gelin beyler. Gelin beyler, ne oluyor? Ne oluyor oğlum, kim vuruyor?
Sen ölürken ben şuradan geliyorum.
Lan lan. Çok güçlüler. Çok güçlü vuruyorlar altın kılıca. Neyse ben burada şey yapıyordum. Kale gibi bir şey yapıyordum herhalde.
Evet. Ben ve şuraları... Aa gaz vardı en son buralarda.
Benim ok gitti ya. Yok ok.
Ruh kumundan ne yapılıyordu? Ama Aa, Gast abi.
Vidir vidir.
Tamam tamam abicim, özür dilerim. Özür dilerim.
Kes kes kes. Kes.
Sen abimden özür diler misin? <laughs> Kimi kesiyorum, o benim ne haddime.
Ya bırak, ben keserim ya. Gelen topuna sadece vuracaksın. Nerede?
Ne nerede ne bileyim, sesini duydum.
Gaz gaz.
Tamam, duydum sesini.
Lan nasıl Allah?
Nerede? Amca?
Abi videoyu lava atlayarak bitireceğim. Ölüyorum. Ölüyorum. Olamaz. Dur setlerimi çıkarayım da gitmesinler.
Al işte.
Öldüm lan. Neyse bir şey olmaz.
Ne olacak canım? Aa.
Ben eve döndüm ben.
Ben buraları keşfetmek istiyorum.
Ya keşfetme, gel.
Hayır, keşfetmek.
Gel gel gel.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey göstereceğim. O kuzenimin yaptığı kötü bir hile var burada. Diamondları bu bloğun arkasında bir şeyle aldı. Aa, komut bloğu. Sen komut yazmayı biliyor muydun ya? İçine giremiyorum ki.
Ne zannediyorsun?
Bak sen koyduğun için içine giremiyorum. Kıramıyorum da. Zaten kırılmaz. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl kötü hileler yapıyor?
Ya.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Bu videodan sonra Survival serisi gelecek. Ama bu sefer solo değil, online gelecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Aynısına devam edeceğiz.
Videoyu lava atlayarak bitireceğim dedin. Koş.
Ben atladım, öldüm zaten. O yüzden geldim eve.
Ay.
Ama videoyu bitirmedim ki. Neyse. Bir de gel Nether'a giden, ben öleyim. Ama şeylerimi çıkaracağım, setleri.
Du, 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 du.
Setler yanmasın. Oğlum bir gelsene şuraya.
Geliyorum. Aa, acıkmış. Aa, bebek minnoş iğrenç zombi.
At. Huo! Girdim.
Al işte geliyor bir saniye, bebek zombiyle uğraşıyorum. Öl.
Aa.
Şu kapıları da kapatayım.
Bas lan, gideceğim yere gideceğim. Evet arkadaşlar videoyu bitireceğim şimdi. Öldükten hemen sonra bitecek video.
Bir saniye, tamam geldim, neredesin?
Video.
Ölüşünü izlemek istiyorum.
Sana diye atarım. Atlıyorum. Bana sen vursana. Neyse.
<laughs> Vurdum.
Vurdun ha.
<laughs> Çok zekice çünkü.
Evet. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bay bay.